Bir bulut olsam, yüklenip yağsam, dökülsem damla damla toprağıma. Bir deli nehir, bir asi rüzgar olup kavuşsam üzüm bağlarıma. Bir çiğ tanesi, bülbülün çilesi, annemin sesiyle güne uyansam, radyoda yanık içli bir keman, ağlasa nihavent acem aşiran. Radyoda yanık içli bir keman, ağlasa nihavent acem aşiran. Bir turna olsam, yollara vursam, uçabilsem kendi semalarıma. Bir seher vakti sılaya varsam, selam versem sıra dağlarıma. Komşunun kızı, çoban yıldızı, yaz bahçeleri yeşil mor kırmızı. Ah şişede lal, hem de ay hilal, Bir daha da görmedim böyle yazı. Ah şişede lal, hem de ay hilal. Bir daha da görmedim böyle yazı. Bir daha da görmedim böyle yazı.
Bir bulut oldum, yüklenip yağdım, döküldüm damla damla toprağıma.
Bir deli nehir, bir asi rüzgar olup kavuştum üzüm bağlarıma.
Bir turna oldum, yollara vurdum, selam verdim sıra dağlarıma.
İlk tanışmamızı düşünüyorum çocuklar. Acemi sevgimin kaygılı yüreğimdeki atışını. Meraklı gözlerinizden dünyanızın dünyama akışını düşünüyorum.
Sonra diyorum ki kendime şaşarak,
Bu nasıl bir cesaret? Yüzlerce boş sayfaya bir ömür boyunca hem de silgi kullanmadan yazacaksın. Yüzlerce hayatın hayalinde ya yoluna konulmuş bir barikat ya da yoluna doğan bir ışık olarak kalacaksın.
İyi cesaret diyorum.
Bilmediğin bir dağ başında, bilmediğin bir iklimde, bilmediğin dünyalara dokunacaksın. Bildiklerinle yarınlar yaratacaksın.
İyi cesaret. Yüzlerce ruhu anlayacak, yüzlerce hayale yol açacaksın.
Ve bir ömür boyu mutluluğun resmini yapmaya çalışacaksın.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde durmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla durmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım Öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde durmaz yürür bu Türk genci. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla durmaz yürür bu Türk genci. Memleket sevdasıyla durmaz yürür bu Türk genci.
Öğretmenim, kurdele takma benim yakama. Aydınlığı, barışı öğret bana.
Ben bir gülüm, sen bahçıvan. Çok açarsam eser senin. Mis kokarsam hüner senin. Ama bir de soldurursan günah senin.
Günah senin öğretmenim.
Ben elmasım, sarraf sensin. Pırlantaysam emek senin. Parlıyorsam yaldız senin. Ama bir de parçalarsan kırık senin.
Kırık senin öğretmenim.
Ben boş defter, kalem sensin. Doğru yazsan yarın senin. Güzel yazsan ikbal senin. Ama bir de karalarsan vicdan senin.
Vicdan senin öğretmenim.
Ben öğrenci, sen öğretmen. Başarırsam hüner senin. Kazanırsam zafer senin. Ama bir de kaybedersem yok diyecek başka sözüm. Yorum senin, yorum senin öğretmenim.
Yorum senin öğretmenim.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ağaçlar orman, çiçekler bahçe, bulutlar yağmur, elinde ince.
Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay. Sözcükler roman, notalar beste, köyümüz vatan, sen öğretince başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı öğrettin, düşünce kalkmayı sen bize öğretmenim. Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı öğrettin, düşünce kalkmayı sen bize öğretmenim. Lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay. Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı öğrettin, düşünce kalkmayı sen bize öğretmenim. Sevgili öğretmenim, teşekkürler öğretmenim.
Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz millet namını almak yeteneğini elde edememiştir. Ona basit bir kütle denir. Millet denmez.
Öğretmenler her fırsattan istifade ederek halka koşmalı. Halk ile beraber olmalı. Ve halk öğretmenin çocuğa yalnız alfabe okutur bir varlıktan ibaret olmayacağını anlamalıdır.
Öğretmenler, erkek ve kız çocuklarımızın aynı şekilde bütün öğretim basamaklarındaki eğitimleri uygulamalı olmalıdır. Yurt evladı her öğrenim basamağında ekonomik hayatta başarılı, iz bırakan, eser sahibi olacak şekilde bilgilerle donatılmalıdır.
Ulusal ahlakımız çağdaş esaslarla ve hür fikirlerle arttırılmalı ve takviye olunmalıdır. Bu çok mühimdir. Bilhassa nazarı dikkatinize çekerim. Sizin başarınız Cumhuriyetin başarısı olacaktır.
Durmadan yürüyeceğime ant içerim.
Sürüldük.
Ezildik.
İtibarsızlaştırıldık.
Vurulduk.
Durmayacağız, yılmayacağız.
Varlığımız Türk varlığına armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Öğretmenim bilir misin? Seni nasıl sevdiğimi sorsan bana nerede yerin? Gösteririm ben kalbime. Ana değil ana gibi. Baba değil baba gibi. Öğretmenim ben de sevgin. Can içinde bir can gibi.
Güzel çocuk bilir misin seni nasıl sevdiğimi? Umut gibi, yarın gibi, yurdumsun sen, varlığın ibadet gibi. Ey büyük atam, ey memleketim!
Birinci vazifem Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetimin ve istikbalimin yegane temeli budur.
Bu temel benim en kıymetli hazinemdir.
İstikbalde dahi beni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtlarım olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersem, vazifeye atılmak için içinde bulunacağım vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceğim.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetime kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Ulu Atatürk! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifem Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Alnımıza bilgilerden bir çelenk, nura doğru Atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Alnımıza bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Şanlı yurdum, her bucağın şanla dolsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Candan açtık cehre karşı bir savaş. Ey bu yolda ant içen genç arkadaş, öğren öğret hakkı halka gürle coş, durma durma koş. Candan açtık cehre karşı bir savaş. Ey bu yolda ant içen genç arkadaş, öğren öğret hakkı halka gürle coş, durma durma koş. Şanlı yurdum, her bucağın şanla dolsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.